Merhaba, Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi beş programının e, ekoloji vizyonu üzerine odaklanıyor.
Evet.
Elimizdeki Cahit Akın imzalı analiz, programın tam kalbindeki bir gerilimi ortaya koyuyor. Bir yanda yeşil dönüşüm gibi kulağa harika gelen hedefler var.
Hı hı.
Diğer yanda ise bildiğimiz, alıştığımız o ekonomik büyüme ve kalkınma takıntısı. Yani görevimiz aslında şu sorunun cevabını aramak. Bir ülke hem ekonomisini büyütüp zenginleşmeyi vaat edip hem de gezegeni kurtarabilir mi? Yoksa bu hem pastam dursun hem karnım doysun demenin politik bir versiyonu mu?
Aslında kaynak soruyu daha da keskin bir yerden soruyor. Diyor ki, bu krizi yaratan kapitalist büyüme mantığına dokunmadan, onu sorgulamadan gerçek bir ekolojik çözüm sunmak mümkün mü?
Evet, temel soru bu.
İşte bu sorunun izini süreceğiz. Cahit Akın'ın analizi bize iki katmanlı bir inceleme sunuyor. Biz de bu yolu takip edeceğiz. Önce C H P'nin bu programının Avrupa'daki sosyal demokrat partilerin iklim politikalarıyla ne kadar benzeştiğine, adeta bir karbon kopya olup olmadığına bakacağız. Sonrasında ise merceğimizi değiştirip ekososyalizm ve küçülme gibi çok daha radikal ekoloji akımlarının gözünden bu vaatlerin ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız.
Harika. O zaman ilk katmandan başlayalım. Programa şöyle bir bakınca yeşil adil dönüşüm, iklim dayanıklılığı gibi çok güncel, çok popüler kavramlar görüyoruz. Hatta iklim krizi için bir güvenlik ve kalkınma krizi tanımı yapılıyor. Bu Avrupa'daki ana akım siyasete oldukça benziyor sanki.
Birebir aynısı diyebiliriz. Bu özellikle son on yılda Avrupa sosyal demokrasisinin diline tamamen yerleşmiş bir yaklaşım. Artık iklim meselesi sadece çevrecilerin konuştuğu bir konu değil, ekonomik bir rekabet alanı, bir enerji güvenliği meselesi ve sosyal adaletin merkezinde duran stratejik bir başlık.
Stratejik bir başlık, evet.
C H P programı da bu dili benimsiyor. Paris Anlaşması'nın iki bin elli net sıfır hedefine ve A B'nin o meşhur yeşil mutabakatına uyumdan bahsediyor. Buradaki temel fikir şu: biz bu yeşil dönüşümü öyle bir yönetelim ki bu bize küresel pazarlarda bir rekabet avantajı olarak geri dönsün.
İşte tam burada analizdeki o ilginç gerilime geliyoruz galiba. Programın bir sayfasında dönüşümün merkezinde iklim adaleti ve sosyal adalet yer alır gibi çok iddialı bir cümle var.
Evet.
Ama hemen bir sonraki sayfada Türkiye'nin küresel değer zincirindeki konumu güçlenecek, rekabet gücümüz artacaktır deniyor. Yani bir dakika, amaç gezegeni mi kurtarmak yoksa daha fazla mı rekabet etmek?
Bu ikilem analize göre yeşil büyüme denen paradigmanın ta kendisi.
Özellikle Alman ve İskandinav Sosyal Demokrat partilerinde çok hakim olan bir düşünce bu. Diyorlar ki, merak etmeyin, teknolojik yenilikler, verimlilik artışı ve piyasa mekanizmaları sayesinde hem ekonomik olarak büyümeye devam edebiliriz, hem de karbon emisyonlarımızı azaltabiliriz.
Yani büyümeden vazgeçmek zorunda değiliz diyorlar.
Aynen öyle. Cahit Akın'ın analizi de C H P'nin tam olarak bu yeşil kapitalizm hayalini Türkiye'ye ithal etmeye çalıştığını söylüyor. Ekolojik kriz, büyümeyi durdurmamız gereken bir duvar olarak değil, tam tersi büyümeyi sürdürmek için yeni ve karlı bir fırsat olarak çerçeveleniyor.
Yani analizin temel tezi şu, program pastayı büyütmeye devam ederken sadece pastanın tarifini biraz yeşile çevirmeye çalışıyor. Ama asıl sorunun pastanın sürekli büyüme ihtiyacı olduğunu gözden kaçırıyor. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle çok iyi özetlediniz. Pastanın büyüklüğü ve sürekli büyüme zorunluluğu sorgulanmıyor. Sadece daha yeşil malzemelerle daha büyük bir pasta yapma vaadi var.
Peki bu yeşil malzemeler ne? Programda karbon borsası, yeşil tahviller gibi somut finansal araçlardan bahsediliyor. Piyasaya oldukça güvenen bir yaklaşım bu.
Evet ve kaynak bu noktada oldukça eleştirel. Program karbon borsasını üretimi yönlendiren bir araç olarak sunuyor ve buradan elde edilecek gelirin yeşil istihdam yaratmak için kullanılacağını söylüyor.
Kulağa mantıklı geliyor aslında.
Geliyor ama analiz Avrupa'daki uygulamalara bakmamızı öneriyor ve diyor ki, bu piyasalar çoğu zaman emisyonları gerçekten azaltmak yerine spekülatif bir finansal oyuna dönüştü.
Orayı biraz açalım. Yani nasıl bir oyuna dönüşüyor bu? Sıradan bir dinleyici için karbon borsası ne anlama geliyor?
Şöyle anlatalım. Devlet en çok kirleten fabrikalara belli bir emisyon limiti koyuyor. Eğer bir fabrika bu limitin altında kalırsa, kullanmadığı kirletme hakkını limiti aşan başka bir fabrikaya satabiliyor. İşte bu alım-satımın yapıldığı yer karbon borsası.
Tamam.
Kaynağa göre Avrupa'da olan şuydu, şirketler gerçekten bacalarına filtre takıp emisyonlarını azaltmak gibi pahalı yatırımlar yapmak yerine, bu kirletme haklarını alıp satarak kağıt üzerinde temiz görünmenin daha kolay bir yolunu buldular.
Hı hı. Yani aslında bacalardan çıkan duman pek azalmadı.
Pek azalmadı ama finansçılar için yeni bir oyun alanı yarattı. Analiz, C H P'nin önerisini de Avrupa'daki bu bırakalım piyasa çözsün anlayışının, yani o piyasa fetişizminin bir tekrarı olarak görüyor.
Anladım. Bir de programda çok sık geçen adil dönüşüm kavramı var. Yani fosil yakıt ekonomisinden çıkarken örneğin kömür madeninde çalışan bir işçinin işsiz kalmaması, yeni ve güvenceli bir işe kavuşması, bu fikir kimsenin itiraz edemeyeceği kadar doğru duruyor.
Fikrin kendisi elbette çok önemli. Ama kaynak yine Avrupa deneyimine bakarak bir uyarıda bulunuyor.
Oradaki adil dönüşüm modelleri incelendiğinde kapatılan madenlerdeki veya fabrikalardaki o nispeten güvenceli sendikalı işlerin yerine genellikle hizmet sektöründe daha güvencesiz, daha düşük ücretli geçici işlerin aldığı görülüyor.
Hmm.
Yani bir maden işçisi sendikalı ve toplu sözleşmeli işini kaybedip bir çağrı merkezinde asgari ücretli bir operatöre dönüşebiliyor. Analize göre C H P'nin adil dönüşüm vaadi ve aslında bu iki zıt çıkarı, yani sermayenin karını koruyarak yeniden yapılanma ihtiyacıyla emeğin iş güvencesi talebini uzlaştırmaya çalışan bir formül. Ancak bu uzlaşma terazinin kefesi yine sermayeden yana ağır basacak şekilde kurgulanıyor.
Yani ilk bakışta program, Avrupa'daki merkez sol partilerin bir yansıması gibi duruyor. Piyasa dostu, teknoloji odaklı bir yeşil dönüşüm. Ama kaynak bu noktada durmuyor, değil mi? Analizi çok daha temel bir eleştiriye, bizzat sistemin kendisine yöneltiyor.
Aynen öyle. Şimdi analizin ikinci ve daha radikal katmanına geçiyoruz. Ekososyalizm, küçülme hareketi veya ekolojik anarşizm gibi anti-kapitalist ekoloji akımlarının gözlüğüyle baktığımızda programdaki temel çelişki artık bir gerilim olmaktan çıkıp bir uçuruma dönüşüyor.
Bir uçuruma.
Evet, program bir yandan iklim krizini insanlığın varoluşunu tehdit eden devasa bir sorun olarak doğru bir şekilde tespit ediyor ama çözüm olarak bu krizi yaratan yapısal dinamiği, yani kapitalist sistemin sonsuz büyüme ve kar birikimi arzusunu korumayı, hatta güçlendirmeyi öneriyor. Eşitlikçi, adil, sürdürülebilir kalkınma vaadi bu perspektife göre kapitalist büyüme motorunun yeşile boyanmış bir versiyonundan başka bir şey değil.
Yani bir makyaj sadece.
Bir makyaj. Çünkü bu akımlara göre iklim krizi sistemin bir hatası değil, tam da kendisidir. Sonsuz büyüme arzusunun gezegenin sonlu sınırlarına çarpmasının kaçınılmaz bir sonucudur.
Bu noktada programdaki kalkınmacı devlet vizyonu da eleştiriliyor. Yani devletin ekonomide aktif rol alması fikri. Geleneksel sol siyasette bu olumlu bir şey olarak görülür genelde. Kaynaktaki eleştiri neye dayanıyor?
Eleştiri, devletin hangi alanlarda ve ne amaçla öncü rol alacağına odaklanıyor. Program, devlete kritik madenler, enerji, savunma, uzay ve havacılık gibi stratejik sektörlerde lokomotif rolü veriyor.
Evet.
Antikapitalist eleştiri ise şu can alıcı soruyu soruyor.
Devlet, doğanın ve emeğin sömürüsünü organize eden bir aygıt mı yoksa ekolojik dönüşümün samimi bir öncüsü mü olacak? Mesela savunma sanayine veya uzay teknolojilerine bu kadar öncelik vermek ekolojik hedeflerle nasıl bağdaşabilir?
Çok çarpıcı.
Kaynak, savaş ekonomisinin gezegendeki en yoğun kaynak talanı ve ekolojik yıkım biçimlerinden biri olduğunu hatırlatıyor.
Yani bir yandan gezegenimizi koruyalım derken, diğer yandan daha fazla savaş uçağı üretmek gibi bir çelişki mi var deniyor.
Tam olarak bu. Savaşlar ve silahlanma, devasa bir karbon ayak izine, doğal kaynakların yok edilmesine ve kirliliğe neden oluyor. Analiz, programın bu alanlardaki büyümeyi kutsarken ekolojik hedefler konusunda samimiyetini sorguluyor.
Bu büyüme vurgusu bana küçülme hareketini hatırlattı. C H P'nin programı ise sürekli toplumsal refahın artması, birlikte zenginleşme gibi hedeflerden bahsediyor. Bunlar küçülme fikrinin tam zıttı gibi. Bu küçülme kavramını dinleyicimiz için biraz açalım. Bu ekonominin küçülüp herkesin fakirleşmesi demek değil, değil mi? Kaynak bunu nasıl tanımlıyor?
Çok önemli bir soru çünkü kavram sıkça yanlış anlaşılıyor. Küçülme, yani İngilizcesiyle degrowth, topyekün bir fakirleşme çağrısı değil. Aksine gezegenin ekolojik sınırları içinde herkes için adil ve iyi bir yaşamı nasıl kurarız sorusuna bir cevap arayışı.
Anladım.
Temel argümanı şu, özellikle zengin ülkelerdeki ve zengin sınıflardaki aşırı, gereksiz ve yıkıcı üretim ve tüketim faaliyetlerinin planlı ve demokratik bir şekilde radikal olarak azaltılması gerekiyor.
Mesela.
Yani daha az S U V, daha az tek kullanımlık ürün, daha az endüstriyel tarım. Buna karşılık sağlık, eğitim, toplu taşıma, kültürel faaliyetler gibi temel insani ihtiyaçları karşılayan sektörlerin güçlendirilmesi gerektiğini savunuyor.
Peki, C H P'nin programı bu denklemin neresinde?
C H P'nin programı ise tamamen büyüme odaklı bir dil kullanıyor. Yani o kritik soruya, toplumun temel ihtiyaçlarını doğayı yok etmeden nasıl karşılarız sorusuna C H P'nin cevabı daha fazla ve daha yeşil büyüme iken, küçülme hareketinin cevabı neyin ihtiyaç, neyin lüks olduğunun ayrımını yapmak, paylaşım ekonomilerini yaygınlaştırmak ve çalışma süresini azaltmak gibi çok daha yapısal bir yerden geliyor.
Anlıyorum. Teorik çerçeveyi konuştuk. Peki tüm bunların Türkiye'nin sahadaki gerçekliği için, e, mesela Akbelen'de ormanını korumak için aylardır nöbet tutan insanlar, Kaz Dağları'nda siyanürlü altına karşı direnenler için anlamı ne?
Kaynak bu programın bu somut mücadelelere bir cevap verip vermediğini sorguluyor.
Analize göre bu programın en zayıf ve en sorunlu karnı.
En zayıf karnı.
Evet, program Türkiye'nin dört bir yanındaki bu somut ekolojik yıkım projeleri ve onlara karşı yükselen halk direnişleri hakkında neredeyse tamamen sessiz. Ne altın madenciliği, ne termik santraller, ne de kömür ocakları hakkında net kararlı bir duruş sergilenmiyor. Örneğin, madenler kamu yararı önceliğiyle işletilecek gibi çok yuvarlak, her yöne çekilebilecek bir ifade kullanılıyor.
Hmm.
Ama kaynak o kritik soruyu soruyor. Bu kamu yararını kim tanımlayacak? Bir şirketin kârı da istihdam yaratıyor gerekçesiyle pekala bir kamu yararı olarak sunulabilir ve bugüne kadar hep sunuldu.
Ama bir saniye, program maden ruhsatları için şeffaf ve denetlenebilir bir süreç vaat ediyor. Kaynağa göre bu neden yeterli bir güvence değil, yani şeffaflık kendi başına bir çözüm olamaz mı?
Olamaz çünkü bu vaat sorunun özüne dokunmuyor. Şeffaf bir süreçle ruhsat vereceğiz demek aslında ruhsat vermeye devam edeceğiz demektir.
Sadece yöntemini değiştirerek.
Aynen, sadece bunu nasıl yapacağımızı daha açık yapacağız anlamına gelir. Analizin altını çizdiği asıl can alıcı soru şu. Peki ya zaten verilmiş olan ruhsatlar ne olacak? Akbelen'de kesilen ağaçlar, Kaz Dağları'nı bekleyen siyanür tehdidi ne olacak? Program bu en yakıcı soruların tümünü yanıtsız bırakıyor.
Bu sessizlik de bir cevap aslında.
Endişe verici bir sinyal olarak okunuyor.
Programda nadir toprak elementlerinin üretiminin millileştirileceği gibi daha somut bir vaat de var. Bu, devleti işin içine sokan güçlü bir duruş gibi görünüyor.
Görünüşte öyle. Ancak kaynak bunu milliyetçi devletçi bir refleks olarak okuyor ve ekolojik açıdan tehlikeli buluyor. Çünkü asıl sorunun madeni kimin işleteceği, devlet mi, özel şirket mi olmadığını söylüyor.
Asıl soru ne o zaman?
Asıl soru, o madenin überhaupt yani en başından çıkarılıp çıkarılmaması gerektiğidir. Çıkarılacaksa da hangi ekolojik standartlarla ve en önemlisi o bölgede yaşayan insanların rızasıyla mı onlara rağmen mi çıkarılacağıdır. Analiz, Türkiye'nin kamu madenciliği tarihinin de özel sektörden pek farklı olmadığını, Soma'dan Elbistan'a çevresel ve sosyal felaketlerle dolu olduğunu acı bir şekilde hatırlatıyor.
Yani işletmecinin adının kamu olması.
Otomatik olarak ekolojik bir güvence sağlamıyor.
Son olarak bir de Ç E D, yani çevresel etki değerlendirmesi süreçlerinin A B standartlarına uyumlu hale getirileceği vaadi var. Bu en azından kağıt üzerinde bir ilerleme değil mi?
Kaynağa göre bu da yetersiz ve sorunu anlamaktan uzak bir adım.
Neden?
Çünkü A B standartları da Avrupa'daki birçok yıkım projesini engelleyemedi, tam tersine onlara yasal bir kılıf, bir meşruiyet sağladı.
Orada da burada da halkın katılımı süreçleri genellikle bir bilgilendirme toplantısından ibaret kalıyor. Yani şirket ve devlet yetkilileri gelip projeyi anlatıyor, halkın itirazları dinleniyor ama not alınıp bir kenara konuluyor.
Yani bir veto hakkı tanınmıyor.
Kesinlikle yerel topluluklara projeyi veto etme, yani biz bunu burada istemiyoruz deme hakkı tanınmıyor. Gerçek ekolojik demokrasi, o topraklarda yaşayan insanların kendi yaşam alanlarını doğrudan etkileyecek projelere hayır diyebilme yetkisini gerektirir. Programda böyle bir yetkiden, böyle bir veto hakkından kesinlikle bahsedilmiyor.
O halde toparlayalım. Bugün incelediğimiz Cahit Akın imzalı analiz, C H P'nin iki bin yirmi beş programının dış yüzeyinde modern, yeşil bir dil kullanmasına rağmen motorunun hala geleneksel, büyümeye dayalı bir ekonomik modele bağlı olduğunu söylüyor.
Evet.
Avrupa'nın yeşil kapitalizm çerçevesini ithal ediyor ama bunu yaparken Türkiye'nin sahadaki somut ekoloji mücadelelerinin o radikal ve haklı talepleriyle bir bağ kuramıyor, adeta onları görmezden geliyor.
Tam olarak bu. Analizin vardığı nihai sonuç şu. Program iklim krizinin varlığını kabul ediyor. Bu önemli bir adım. Ancak krize neden olan temel dinamiği, yani sermayenin durmak bilmeyen birikim ve büyüme mantığını asla sorgulamıyor.
Yani yapısal bir dönüşüm yok.
Yapısal bir dönüşüm değil, sadece yeşil bir makyaj, bir güncelleme öneriyor. Temel eleştiri, programın doğayı hala hak sahibi bir varlık, yaşamın bir parçası olarak değil, yönetilmesi gereken bir kaynak, kâr elde edilecek bir sermaye olarak görmeye devam etmesi.
Bu da sizi, yani dinleyicimizi, üzerinde düşüneceğiniz oldukça zorlu bir soruyla baş başa bırakıyor. Kaynağın da işaret ettiği gibi, bugün Türkiye'deki ekoloji mücadeleleri temelinde kamu yararı kavramının kimin tarafından ve nasıl tanımlanacağı kavgasıdır. Eğer devlet ve şirketler için kamu yararı, ekonomik büyüme ve artan rekabet gücü anlamına gelirken, o topraklarda yaşayan yerel topluluklar için temiz su, sağlıklı toprak ve yaşanabilir bir çevre anlamına geliyorsa, bir siyasi program bu iki tanımı aynı anda tatmin edebilir mi? Ve eğer edemezse, gerçekten sürdürülebilir bir gelecek için bu tanımlardan hangisinin diğerine üstün gelmesi gerekir?